Yıllar önce şöyle bir cümle duymuştum. İnsan özgür olmaya mahkumdur. Bu cümle gerçekten de harikulade bir cümle. Bu cümlenin ilk başta kimin olduğunu birlikte öğrenmeye çalışalım. Değerli arkadaşlar, İnsan özgür olmaya mahkumdur cümlesi Sartre'ın Varoluşçuluk adlı eserindeki en önemli cümlelerinden birisidir. Bu cümleyi ilk okumuş olduğumuzda aklımızda genelde şöyle bir şey gelir. İnsan özgür olmaya mahkumdur. Ne demek? Nasıl bir şey? İnsan özgür olabilir mi? Bu dünyada ne bileyim tam bir özgürlük olabilir mi? İnsan özgür olmaya nasıl mahkumdur gibi çok ciddi bir şekilde insanı düşündüren, merak ettiren gerçekten de harikulade bir cümle. Şimdi bu cümle başta olmak üzere Sartre'ın en önemli kitaplarının başında gelen Varoluşçuluk adlı kitabının bir özetini, güzel bir tanıtımını hep birlikte değerli arkadaşlar görelim, dinleyelim, okuyalım, eşimize, dostumuza tavsiye edelim. Şimdi Sartre'ın yirminci yüzyılın en büyük filozoflarından, en büyük düşünürlerinden, en büyük edebiyatçılarından biri olduğunu öyle tahmin ediyorum ki her birimiz biliyoruz. Sartre'ın değerli arkadaşlar Bulantı adlı eseri, Varoluşçuluk bir insancılıktır, Varoluşçuluk gibi çok önemli eserleri vardır. Dünya çapında okunan, bilinen çok kıymetli büyük düşünürlerden birisidir. Peki bu varoluşçuluk nedir? Nasıl bir şeydir? Ne zaman ortaya çıkmıştır? Neden varoluşçuluk felsefesi yirminci yüzyılda çok önemli olmuştur? Bunu Sartre gibi varoluşçuluk felsefesinin büyük simgelerinden, temsilcilerinden e, olanları okursak bir nebze elimizden geldiği kadar onları tanımış oluruz, onları görmüş oluruz. Şimdi bu kitabın değerli arkadaşlar gerçekten de birkaç defa okunası harikulade bir kitap olduğunu birkaç önemli cümlesini sizinle paylaştıktan sonra siz de görmüş olacaksınız. Sartre'ı değerli arkadaşlar okurken evet bazen belki bazı noktalarda zorlanırız. Bazı noktaları belki günümüze taşımakta, bazı cümleleri günümüze taşımakta zorlanırız. Ancak kitabın şöyle bütününü okumuş olduğumuza, o olduğumuzda bizlere çok güzel bir şekilde e, ilham kaynağı olabilecek büyük bir düşünür olduğunu hep birlikte göreceğiz. Evet, kitabın hemen ön sözünde sizlerin de görmüş olduğunuz gibi varoluşçuluk nedir diye sormuş olduğumuzda birçok düşünürün farklı farklı bir tanımlama yaptığını görmüş oluyoruz. Biz de Sartre'ın bu kitabını okurken diğer kitapları okumuş olduğumuz gibi elimizden geldiği kadar notlar almaya çalışırız değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben kitabın şöyle bütünlüğünü şöyle gözden geçirebileceğimiz şekilde sizlere önce bir göstereyim. Almış olduğumuz notları da, altını çizmiş olduğumuz önemli kısımları da sizlere gösterelim. Akabinde not almış olduğumuz o güzel cümleleri sizinle paylaşmış olalım değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi büyük bir kitap değil. Şöyle kalıplı büyük büyük kitaplardan değil. yüz yirmi sayfalık güzel bir e, nefeste okuyabileceğiniz harikulade bir kitap değerli arkadaşlar. Sartre'ı dedim, de, demiş olduğum gibi Bulantı gibi belki eseriyle çoğunuz tanıyorsunuzdur. Ancak bu eseri de, Varoluşçuluk adlı eseri de gerçekten de birkaç defa okunası güzel eserlerden olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ben sizlere değerli arkadaşlar not almış olduğum bu notları <laughs> görmüş olduğunuz gibi yazım belki çok güzel değil. O nedenle ben notlarımı genelde deftere veya bilgisayara güzel bir şekilde geçirmeye çalışıyorum. O geçirmiş olduğum notların bir kısmını da şurada değerli arkadaşlar sizinle paylaşmış olalım. Şimdi e, varoluşçuluk denince değerli arkadaşlar bize Sartre şöyle bir şey diyecektir. Şurada görmüş olduğunuz gibi ilk başta Sartre'a göre bir tanımına bakmış olalım. Sartre'ın felsefesinde insanın yaşamasına yol veren ve her gerçeğin, her eylemin bir çevreyi, bir insancıl özelliği kucaklarını gösteren bir öğretidir. Biraz bunu şöyle birlikte çevirmeye çalışalım değerli arkadaşlar. Belki birazcık cümle garip gelmiştir. Kendi orijinal cümlesi olduğu için. Varoluşçuluk insanın yaşam dünyası, insanın yaşam zeminini, insana bir yaşam olanağı zeminini sağlayan bir öğreti olduğunu bizlere söylemeye çalışıyor. Bu varoluş peki nasıl bir şeydir? Varoluş dediğimiz şey insandan önce olan bir şey mi? İnsandan sonra olan bir şey mi? Ya da insanla birlikte olan bir şey mi diye Sartre'a sormuş olduğumuzda, olduğumuzda Sartre bizlere şöyle diyecektir değerli arkadaşlar. Varoluş özden önce gelir. Çok güzel bir cümle, gerçekten de mükemmel bir cümle. Ancak ne demek istiyor, nasıl bir şey, bunu birlikte öğrenmeye çalışalım. Sartre'ın felsefesinde hemen hemen bütün kitaplarının e, ana temelinde birkaç önemli e, düşünce vardır. Onların başında değerli arkadaşlar varoluşun özden önce geldiğini bizlere hep bildirmeye çalışır. Peki bu ne demektir? Yine kendi ifadesiyle bakalım değerli arkadaşlar. O da şu demektir.
İlkin insan vardır. Yani insan önce dünyaya gelir. Dünyaya geldikten sonra var olur. Var olduktan sonra da tanımlanıp belirlenir. Böylelikle özünü ortaya çıkarır. Yani insan dünyaya tamamlanmış, bitmiş, mükemmel bir şekilde gelmiyor. İnsan dünyaya geliyor. Dünyaya geldikten sonra var oluyor. Var olduktan sonra kendini tanımlaya tanımlaya kendi orijinal özünü ortaya çıkarır. Yani insan özünü tamamlamış bir şekilde dünyaya gelmiyor. İnsan dünyadaki oluşum sürecinde, var olma sürecinde kendi özünü ortaya çıkarır değerli arkadaşlar. Bu anlamda insana şöyle bir şey denilebilir diyor Sartre. Nasıl bir şey? İnsanın kendi kendini seçtiği e, düşüncesini e, bu anlamda Sartre bizimle paylaşmış oluyor. Çünkü var olma sürecinde insan kendi kendini oluşturur ve kendi kendini bu anlamda seçer. Dolayısıyla her birimizin olmuş olduğu şey bizzat her birimizin kendi seçtiği durumdur değerli arkadaşlar. Böyle bir yorum söyleyebiliriz. E, görmüş olduğunuz gibi birçok güzel cümle not almışız. Ben sadece bunların birkaçını sizinle paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Hemen sunumumuzun başında söylemiş olduğumuz cümleye de birlikte bakalım. Bakalım Sartre ne demek istemiş? İnsan özgür olmaya mahkumdur, zorunludur düşüncesini ben her birinizin iyi bir şekilde düşünmesini ve yorum olarak hepimizin e, görebileceği şekilde arkadaşlarla belki sohbet edebileceğimiz, tartışabileceğimiz, e, güzel bir şekilde değerlendirebileceğimiz bir atmosfere dönüşmesi için insan özgür olmaya mahkumdur cümlesinden ne anladığınızı yorum olarak yazmanızı istiyorum değerli arkadaşlar. Bakalım kim ne anlayacak? Biz birazcık konuşalım birlikte. Ondan sonra yorumlarınızı da inşallah bekleriz. İnsan kendi özünü oluştura, oluşturma sürecinde, kendi özünü var etme sürecinde bir çaba göstermesi gerekiyordu ya arkadaşlar. Bir çaba gösterecekti var olması için. İşte o var olabilmesi için gösterdiği çabada özgür olması gerekiyor. Yoksa kendi özünü oluşturamaz. Bu anlamda insan var olabilmesi için özgür olmaya mahkumdur. Aksi takdirde özgür olamaz ve kendini de bu anlamda oluşturamaz. Yine slaytın başında çok güzel, önemli cümlelerden birini de sizinle paylaşmıştık. Onu burada tekrar gösterelim. Bakalım neymiş?
Dünyadan çok kendinizi yenin. Sartre insana bakmış olduğunda hep genelde şunu söyler. Kendine bak, kendini kur, kendini oluştur, kendini ilerlet, kendini aş ve özgür kıl kendini. Özgür kılmakla bütün insanlığın adeta kendini özgür kılmasıyla bütün e, insanlığın daha özgür, daha kendini var ettiği, daha kendini kurduğu bir e, dünyayla karşılaşmış olabileceğimizi, olacağımızı bizlere anlatmaya, göstermeye çalışır. Bu anlamda böyle bir çabanın sonucunda elbette hepimizin görebileceği, e, anlayabileceği şekilde insanın kendi kendini kurmasıyla sonuçlanan bir süreç olabileceğini göreceğiz. Evet değerli arkadaşlar, yine Sartre'ın çok önemli güzel bir cümlesini de şurada hemen size göstereyim. İnsanın kendi kendini bulması, kendi özünü bulması, elde etmesi gerektiğini Sartre her defasında bizlere söyler ve tüm öğrenci arkadaşlara tavsiye edebileceğim şu harikulade cümleyi değerli arkadaşlar sizinle paylaşmak isterim. O da şu: hayat, yaşam, yani hayatın güzelliği umutsuzluğun öbür yanında başlar diye Sartre'ın harikulade bir cümlesini de değerli arkadaşlar sizinle paylaşalım. Ee, bu anlamda görmüş olduğunuz gibi değerli arkadaşlar, elimizden geldiği kadar kitaplar okuyalım, birbirimizle paylaşalım, notlarımızı alalım. Bu güzel notları da birbirimize paylaşalım. Ee, bunun için de YouTube kanalımıza e, abone olmanızı, e, birlikte bu güzel çalışmaları inşallah paylaşma zeminini bu anlamda bulmuş oluruz. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Hepinize şimdiden iyi okumalar dilerim. Kolaylıklar dilerim değerli arkadaşlar.